Salça aldık. Yoğurt alacağız. Bir de çay.
Anne bana bunu aysana.
Sus, kafamı karıştırma şimdi.
Anne bana şunu ay.
Sus be! Oradaki ne? Ay yok artık. Şekerim yok, unutturma bana.
Bana şundan ay, bundan ay, onu da ay, bunu da ay.
Ay! Bu böyle olmaz Allah'ım. Canına mı susadın sen?
Susamadım.
Bende ne var biliyor musun?
Ne var?
Menopoz var. Tansiyon var. Şeker var.
Hani şekerin yoktu?
Hadi sana ceza veriyorum. 4 cümle yazıp yarın getireceksin, tamam mı? Tamam öğretmenim. Baba bana bir cümle söyler misin? Git lan başımdan. Git lan başımdan. Teşekkür ederim. Anne bana bir cümle söyler misin?
Sana sana.
Sana sana. Sağ ol anneciğim. Abi bana cümle söyler misin? Tarzan Tarzan. Tarzan Tarzan. Sağ ol abi. Abla bana bir cümle söyler misin?
Gelemem şekerim, randevum var.
Gelemem şekerim randevum var. Teşekkür ederim abla. Evet Ali oku bakayım. Git lan başımdan. Bana mı dedin? Sana sana. Sen kendini ne sanıyorsun? Tarzan Tarzan. Yürü bakalım doğru mu duruyor? Gelemem şekerim randevum var.
Okullar açıldıktan sonra.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Bizde şöhret bizde.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Omuzumda ağlayan bir sen.
Sokak röportajı da.
Buyurun.
Annenizle eşinizin doğum günü aynı olsa hangisini yemeğe götürürsünüz?
Vallahi oruç tutar.
Pardon, bir tane double ristretto venti non-fat organic chocolate brownie frappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down double blended alabilir miyim acaba? Köpüğü az olursa sevinirim.
Ne istiyor abi?
Sütlü kahve.
Dıt. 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 56 lira 55 kuruş.
Ay o kadar yok üstümde. Ben bir tanesini çıkartabilir miyim?
Hangisini çıkartacaksınız?
Yoğurdu.
Yoğurdu mu? Mehmet Bey, anahtar. Mehmet Bey.
Ay inşallah param yeter şimdi.
Yoğurdu mu?
Dıt.
36 lira 15 kuruş.
Ay üstümde o kadar da yok. Ben ekmeği de bırakabilir miyim ya?
Ekmeği de mi çıkartacaksınız?
Mehmet Bey, anahtarı alabilirsiniz.
Ay ne kadar tuttu acaba?
20 lira 15 kuruş.
20, 15. Kolay gelsin.
İyi günler.
Sana ne ya? Saman ye. <laughs> Ben tokum sen ye. Samanlıkta sevgilim varsa bana ne? <laughs> Daha doymazsan beni ye. Yiyeyim mi gerçekten? Iy, hayır, salla da sümüğünü ye.
Oo kanka, yalnız güzel laf soktu ha. Bu kapak açılmaz. Hadi gidek.
Bu da sana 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 kapak olsun. Bu da sana sana sana.
Evet çocuklar. Kim bana gagalı memeli hayvan sayabilir? Kamil?
Hocam, tuvalete gidebilir miyim?
Bunun için mi el kaldırdın Kamil'cim? Hayır, gidemezsin.
Hocam, tuvalete
Oğlum bu ne yapıyor? Hocam. Evet Mehmet. Hocam o dün anime izledi. Ne derse yapın. Ne derse yapın. Ne olacak? Evet çocuklar.
95 almışım. Ah benim akıllı bıdım, bunu hemen kutlamalıyız. Sınavdan 95 almışım.
Ne yapayım? Kına mı yakayım? Madalya mı takayım? Komşunun çocuğu 100 almış.